Arkadaşlar, özellikle futbol kariyer oyunu oynayacağız. Şimdi ilk önce yeni futbol kartını oluştur diyelim. Sonra şey yapalım. Yeni kariyer oluştur diyelim. Şimdi isim ne olsun? İsim ne yapalım? Bakalım şimdi. Arkadaşlar, ben isim yazıp geliyorum. Fotoğraf falan da koyacağım. Arkadaşlar, geldim, Ronaldo yaptım. Şimdi başlıyoruz. Hıza bakalım ben. Hız 82, güzel. Şut dersek. Orada abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi pasa bakalım. Pas 96 çıktı. Şu an 46 olduk. Şimdi dribbling 84 iyidir. Şu an kendine göre iyi. Defans iyidir. Yani santrafor'a göre iyi. Fizik biraz kötü çıktı da. Neyse. Şimdi bir tane daha yapacağız. Ne oldu be? Şimdi yenisini yapacağız. Bu sefer futbolcu kartı yok. Bir dakika, ne oldu ona? <laughs> Şimdi yeni oyuncu. Şimdi bu sefer ne olsun? Carlos olsun. Roberto Carlos. Pozisyon hemen. Pozisyon sol bek. Sağ bek miydi? Sol bek miydi? Unuttum. Ben <laughs> bir Belçika dedim. Şey burada yoktu değil mi? Şey neydi? Brezilya. Bakalım, burada yok, doğru. Neredeydi ya? İlk önce şu, bir dakika. Burada olmaz. Unuttum <laughs> nerede olduğunu ya. Bir dakika bakacağım. Güney Amerika mı? Ha, Brezilya, evet. Brezilya. Carlos'un fotoğrafı olmadığı için Carlos'un fotoğrafını koymayacağız arkadaşlar. Önümde şimdi başlangıç reytingi kaç olacak? 66. Takım.
Bu ne be? Brezilya olduğu için tabii bu da olur. Lige baksaydık. Lig göstereme de sözleşme süresi 3 yıl. Gol sayısı az gelebilir. 2. Asist 1. Şampiyon Flamengo. 6. Ay 6 diyorum, 9. bitirmişiz. Puan 50. 50 puanla. Ulusal kupa gol sayısı 0. Ulusal kupa asist sayısı 1. Ulusal kupayı kim kazanmış? Bakalım. Aha, biz kazandık. Vay, Roberto Carlos. Şampiyon yaptı. Reklam çıktı o sırada da. Reklam atlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi <laughs> devam ediyoruz. İlerliyoruz. Süper Kupayı kim kazanıyor? Süper Kupa kazanamadınız mı? Hadi gitmek istiyorum bu takımdan. Sözleşme uzatma. Bir yıl gelsin lütfen. Bir ya da iki gelsin. Aha, bir geldi valla. Gol sayısı 2 yine. Asist sayısı 6, güzel ha. Bence biz şampiyon oluruz yine. Atletico Mineiro. 6. bitirmişiz 60 puanla. Ulusal kupa gol sayısı 2. Asist sayısı 0. Ulusal kupa kim kazanmış? Biz kazandık. İlk kere şampiyon yapıyor şimdi. Bu nasıl bir şey ya? Şimdi son 6'ya kalmışız. Gol sayımız 1. Asist sayısı bakalım hemen 2. 79'luk oldu. Yine reklam geldi. Reklam geçince videoyu aşağı. Arkadaşlar ilerleyelim hemen. Süper Kupayı lütfen kazanalım. Ya yine kazanamadık. Transfer gitmek istiyorum lütfen. Lütfen. Bak sarı olan transfer diyor, çok çok iyi. Lig La Liga diyorum, La Liga. La Liga. Yes, La Liga. La Liga iyiydi ya. Hadi Real Madrid Barcelona gibi olsun. Grino. Grino. Sözleşme süresi 4 yıl mı?
2029'a kadar oradayız ya. 0 gol sayımız olabilir yani sol beke göre, sağ beke göre. Asist sayısı 1 mi? Tam 1 de olabilir. Şampiyon. Hadi bizim takım olsun. Getafe nasıl olabiliyor abi ya? 14. bitirmişiz. Puanımız da 45. Arkadaşlar 2 dakika bir şey yapacağım, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Real Madrid nasıl ikinci olur? Real Madrid ikinci olabilir çünkü şampiyon oldu Getafe. Atletico Madrid 3. olmuş. Barcelona 3. olmalıydı. Sevilla biraz altlarda olmalıydı. Böyle. Neyse devam edelim. Ulusal Kupa gol sayımız 0. Asist sayımız o da 0 gelirse yani 1 geldi. Ulusal Kupayı kim kazanmış? Atletico Madrid. Arkadaşlar. Ve görüşürüz. Reklamla birlikte bitiriyoruz bu videoyu. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Biraz kısa bir video oldu ama siz yine de yapın. Arkadaşlar bak mesela bazı elleri çalıyorsun diyorlar. Çalmıyorum. Çalmıyorum. Tek şablonu kullanıyorum o kadar. Fotoğrafları falan ben koyuyorum. Şeyleri falan ben koyuyorum. Ha, çalıyorsun diyorlar. Çalmıyorum. Söyleyeyim onu. Ve görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.